You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the ceiling. They can all try, but you cannot contain it, cause I
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Agam biliyorsunuz dünkü videoyla fucking meta katili bir build gösterdim yok eden. Dünkü videoyla da bir serinin başlangıcını yaptık. Ne build kasmalıyım tarzında biliyorsunuz tanklar manklar vadi tam elli altı şu anda.
Ortalık elli altı.
Bu videoda da dünkü build'in kırmızı çarpla çıkıyorduk. Hani biz Lee Sin'i hep kırmızı çarpla oynuyorduk. Yeşil çarp aldık. Abi yeşil çarp şöyle bir olayı var. Onu açıklayayım hemen videonun başında. Biliyorsunuz kırk tane yükü var çarp itemlerimin. Biz hep kırmızısını alıyorduk. Bu sefer yeşilini aldık. Yeşilini de büyüttüğünüz zaman yani kırk yükü tamamladıktan sonra size yaratık kestikten sonra ormanda mesela red aldın, kalıcı bir kalkan veriyor. Bayağı bir kalkan veriyor bu arada late'de. Bu kalkan üstünüzdeyken yüzde yirmi sıvışma ve yavaşlatma direnci kazanıyoruz. Bayağı O P. Artı kalkan da var yani. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da bana destek olmuş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım videoya geçelim.
Allah. Oğlum bu mesafeli vuruyor değil mi?
Reis.
Ha?
Reisi konuşturduk öldü işte de yani.
Yok lan. Şey. Hayvana bir daha bindi ya.
Bendeki ölmez zaten, hem de ata binip duruyor.
Hayır dedi.
Merhaba.
Çıkar onu aklından, öyle bir şey yok.
Motorun ne uçak Nesine bakıyorsun?
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok.
İyi kaçtı bizim Lulu. Shaco mid'e geliyor Recep. Aşağıdan gelecek.
Gelsin bakalım. Denesin.
Gözüktü mü orada o?
Ha burada burada.
Gözüktü gözüktü. Kayboldu, sana doğru gelecek herhalde.
Bu gruba böğün ölürse kesip de gidesim var da Allah nasip ederse. Kanki geliyorsun topa doğru. Dal endeyken Hakan bir. Totemlenme herhalde buraya.
Yok.
Ha, Shaco var bu arada.
Yok, yok, yok.
Gel Shaco'yu keselim.
Bu adam yürüyor galiba. Bu adam da geliyor. Tutuştur tutuştur yok. Benim de yok.
Ha burası size geliyor.
Flash attım mecburi. Tamam, ben çıktım oradan zaten ya.
Bak buraya keselim dedi.
Ben bayağı öndeyim şu an adamdan. Görüyorsun değil mi adamı daha orada bak. Ora bir gelse keserim ben bunu.
Sana geliyor dedi.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Hop. İşte böyle. Ya, yalandan bir Q tutturdu Kemal.
Yalandan.
on beş o yalan on beş.
Kanka ben ende atam ata biner. Hindi bizi ters köşe yapar. Ben onun eşeğiyle atıyla uğraşamam.
Altında bak doktor.
Her zaman eşek diyorsunuz ya.
E, az eşekçi ende adam. Zitek otuz bir yük zaten. Bu bir şansa işaret.
Geliyor geliyor geliyor.
Hayır atını kesiyorsun bir daha biniyor ata. Onu kesiyorsun bir daha biniyor. Ben oynasam hiç atam ata binmez. Benim at mekanı terk edip kaçıyor direkt. Çok güzel exhaust.
Oğlum bizim çocuk ölüyor.
Tutarız bunları.
Bunlar fake. Ne?
Abi şakayı gördün.
Nerede o?
Mavine geçti.
Benim Blue'ya mı geçti? Geliyorsun.
Gel bakalım. Bir bakalım.
Yok.
Bunu bir patlatalım.
Nerede?
Nereye attı o?
Patlat.
Daha daha arkada.
Daha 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 daha.
Shaco bayağı geri düştü ya. Sağda solda ayak süreceğim derken.
Evet. Yine iki kilo var adam. Beş.
Bak.
Oha lan tek yer herif.
Arkadaş elli fark.
Bizim bot lane tek ya yani. Yok. Öldü.
Arkadaş para da yok, mana da yok.
Hala ölmedi lan.
Abi bu çocuk yok.
Kimsin sen? Çık dışarı. Çık!
Sana gelecek, geldi.
Base'e döndü.
İyi ben bunları harcadım.
Bakalım ne yapabilecek. Mana yok.
Harcadın sen endeni.
Mana yokmuş abla. Allah mana yok. Amına koyayım.
<laughs> Tam Drake'i de aldık abi. Bayağı iyiyiz şu anda. Ben bir base atan iki üç tane item alacağım. yedi sıfır olmuşum zaten. Late'de de bir combo mombo yapabiliriz. Bir şey işleriz Yasuo'yla. Tamam.
Helal olsun abi.
Abi çekilseydi keşke bizim adam ya.
Oraya geliyor.
Buraya geliyor mu tamam gelemiyor da.
Abi beni gelirse de geçecek diyor. Gelemiyor da.
Kule altında. Kuleye vuruyor bu arada. Bu kalksa ya kuleye tam saldı.
Çok güzel. Ben base atan çok gold var bende.
Kaç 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 kaç. Kule, kuleyi alacak oraya.
Tamam zaten bir hit, bir hitlik canı var kulenin, bir şey olmaz. Alsın.
Aynen oraya çıkmaya gerek yok. Ben base'e dönüyorum. Hadi be sen gel. At önden ulti.
Dur dur. Bende shutdown var, ölürsek sakata geliriz.
Yok yok yok. Yok.
Ben ölmeyen.
Şuraya. Hadi be.
Ata binip ötüyor adamın. Hiç aralıksız ata biniyor.
Senin
Neyse zaten o adam kastıydı, bir şey olmaz. Ben bir red alayım bir de gelen. Gaza bastı da geliyor hem de.
bak bak ikisi bir.
Abi ben yakaladım bunu.
Geliyorsun.
Geç geçtim ya. Gel.
Şako da buradaymış.
Tamam ittirelim burayı da.
Şako usuldan şurada olabilir. Tamam geldi bak şurada. Şurayı gördüm.
Aman şuna bak. Nasıl vurdu ya?
Hangisi olduğunu gördüm onu.
Tamam.
Yeter ne var lan?
La siktir git öt de bir yerde öl. Neymiş bu? Tam baş belası oldu.
Burada.
Kled çok vuruyor kuleye ya. Ben şu item bir bitiren de siteni. Ondan sonra halledeceğiz millete.
En doğru ben bir gelen savaş olacak gibi.
Savaşılacak da bizim Lulu ejderi ölecek şimdi.
Arkada. Sylas tapta. Kled bu geldi. Dört dediler orayı.
Sen geldin de oynarız oynarsak kanka. Yoksa sıkıntı var ha.
Tık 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 güçlü tık.
Çok güzel kanka.
Ya Allah.
Yaşayan var mı adamlardan?
Ha?
Smite'ım yok ona göre kanka.
Şey var. Sylas var. Mide vuralım mı?
Vurun vurun. Ben adamın ormanına bir dönüveren de bir kat.
Güzel oynadık ama ya.
İyi topladık orayı ya.
Taptaki yürümedi Allah salak. Kuleye vuracağım diye. Minyon keseceğim diye yürümedi. Ben. Bu geliyor. Benim üzerimde iki K gold var. Ben bir base'deyim. Ondan sonra oynayalım.
Ben de base atan üç bin üç yüz gold var.
Top lane'de kombomuz var.
Ultim, flash'ım, her şeyim var benim.
Mide mide o zaman. Mide mide. Direkt.
Abi alamet alamet deneyecek.
Midi vermeyelim.
Top midi tutarız. Ne yapıyor bu adam kanka?
Direkt ulti.
Gel gel.
Çarpacak.
Çok güzel.
Allah.
Aldın elinden Rejo.
Tamam. Tamam.
Sen alırsın ya. Bildiğin öyle gerildim de bir çaktım solla dekmeyi. Gol oldu.
son saniyesi. C C'nin var. Son saniyesinde vurdum ben.
Alamet çakarız, daha süresi var. <laughs> Abi YouTube çıksın diye F F atmıyorum yazıyor çocuk da.
Senin heykelini yapsam. Gerçekten testislerine beton yetmez mi senin be?
Herifler F F veriyor herhalde de.
Ama ulti var mı?
Ultim on saniye kanka.
Şurada.
Kim var o?
Ah be şuraları ya.
Hava burada. Kapattım arkadan ben bunları.
Tuttum.
Ultin var mı?
Var.
Öldü ama bu düz vuruş öldü ya.
Hadi Kled'e vur.
Kled nerede?
Görünüyor.
Alamet alalım da base atalım ya.
Tamam. Bir girerse Kled girebilir.
Ananı. Dedim mi?
Smite yok bende. Neyse adam çalmaya çalışmayacak zaten.
Ben aldım.
Al adam.
Al al önemli değil. Ben totemimi kaplamasın diye almadım.
Hızlı değil at atacağım.
Basic atağı bırakın kanka, keser basic atakta zaten çar. Bir tık geri çıkın.
Değil şu.
Hı.
Ulti multi cart çurt var bende.
Gel.
Oynayacak olursa ultin var mı?
Var.
Pike kickle evrem.
Aa, çekildi değil. Öldü yok oldu.
Öldü ki adam, havada öldü kanka adam. Aldık aldık kuleyi.
Ay, sen tankla, sen tank kalsın.
Tank kasmadım da şeyden tanklık geliyor. Bu neymiş la, Taner'e kadar fırlattı. Ultim on saniye, geri doğru çıkalım da Drake'e doğru gidelim. Gelirlerse fightlarız yine. Ejder üçüncü ejder.
Aynen direkt alalım ya. Kimyasal ejder seviyorum ben. Hayvan gibi olur.
Ready medi çalın, ne varsa çalın.
Aa,
Bildiğin bomba gibi çarptırttırdım adamı. Shaco'yu bilardo topuna çevirdim bildiğin.
<laughs> Aynen.
Gençler videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。